Benim LoL ayarları çok yüksekteymiş lan. O yüzden F P S'im falan çok düşükmüş. Hem boktan aldım. Oynanıyor.
Bir zahmet kanka oynansın ya.
Vallahi yani yanisi manisi. Pejo Jinx. Laziko Senna. Başka kim var ki Kıran? Bir şey yok oğlum zaten düz vuruyor amına. Fark ederse Kur'an çarpsın. Ne ne ne. Zaya, Genç, Max, Zoe.
Hı.
<laughs> Yo yağ gibi ya. Bu ne oğlum? F P S yüz otuz dokuz diyor lan. Oha lan oha.
Hadi ateş edelim artık.
Benim siktiğim bir anlamı yok. Şu Allah.
Tamam. Yaptım.
Geri gelip alamıyorum ki, değil mi?
Sonsuz uçuruma hoş geldin.
Ya tüh ya.
Umursamaya çalışıyorum ama yok
Tamam ya.
Ha.
olmuyor.
Anladım. Çokmuş bekleme süresi. yirmi dört saniye. Oy. Ananı sik. Oy.
Minyonlar harekete geçti.
Ne vurdum lan?
Sen ne?
Şunu bir daha atayım bakayım.
Ne diyorsun lan?
Hı.
Ben diyorum ki ben besledim galiba.
Minyonu besle diyor.
Bastım. Oha ne oluyor lan?
Ya benim çar çok garip.
Bir de bitmez yok ya.
Ananı sikim beni dondurdu.
Silahla mı?
Hı hı. Okudum ya şimdi anladım. Basitmiş çok şey.
Kahve burası sağlam hayat.
Ananı sik. Çok önde kal. Aha. Vur lan şu ipneye. Ananı. Gel buraya. Allah. Lan stun yedi lan.
Şey ya.
Oğlum çok hasar, bir sürü hasar yedi herkes ya.
Çocuğu. Aa, İbni Thor gel buraya. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Koyduğumu Helal.
Gel şunu
Dur.
İyi bakalım dinledim mi? Doğru cevap. Hayır.
Ben buna bir A D çıkayım, mahvedeceğim. İyi adam olmaz. Ya amına koyacağım şimdi bu zeki. Neymiş bu ya? Ha şurada can geldi. Benim.
Ben
Siktir git şimdi. Ya amına koyayım. Öldüm ya. Gel lan vur lan. Dörtte dört mü?
Çok güzel.
B C bir boka yarayacak mı amına koyayım? Ha ultim geldi. Bir ulti atalım şuraya bakalım. Neymiş? Tamam tamam hasar mı verdi? Vur lan vur lan. Vur, vur. Şu Zed'e vursana. Aa geri git. Amına koydum eşeği. Ya bana ulti attı ya. Yine ben oldum yanan.
Evet.
Hı. Lan Teco'yu kurtar lan. Amına koyayım. En önden sen kaçıyorsun ya. Bu nasıl destek oğlum?
Oğlum ben tank değilim oğlum.
Siktir git ya. Adam ölüyor, en önden kaçıyorsun ya.
A P kasıyorum ben. Ama bu A D C orada ne işi var ama dibine giriyor.
Ah, arkasına bile bakmıyor amına koyayım. Siktir git kanka. Gel lan buraya. Baba hayalet olur. Oo doğru canım. Zoe hayvan gibi olur. Zoe tek atıyor arkadaşlar.
Ne pislik şeyler olmuş ya.
Oha oğlum. Zoe Moe ne yapıyor ya? Çok mesafe kat ediyor abi.
Ama öbür silahlarım duymasın.
Pardon, A F K'ydım. Amına kodum neleri. Lan lan görünmez olamadım. Tamam. Artık kaçırdım. Gel buraya. Amına kodumun ipne. Tamam. Allah! Gece bir adam çek yalvarırım.
Lan bu.
Saldırım. Kan Yok sikerim, kaçıyorum ben. Gel lan buraya. Aa bana bir şey at. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Canı. Aa ultim geldi. Ya ra yediler oğlum bunlar şimdi. Hepsinin canı da az ha. Aa attım ultiyi lan.
Oo bu ne oğlum ya?
Ultiyi attım lan, vurun. Ah be baba be. Oy. Amına koyayım Zed beni kes. Lan şunları kesin lan.
Oğlum şunları nasıl kesemiyorsunuz lan? Oğlum lan Peco Q'ya dön lan. Allah senin belanı versin. Adamın dibinde bozuk kaçıyorsun, uzaklaşıyor, taramalıya geliyor. <laughs> Lan bir Q ile oyna, başka bir şey yapma. Bir de altına E at.
Oho şika çikalo.
Bunlarda da sen uçuyorlar ama. Allah Allah.
Ya böyle support'u anı. Hop. Vurun lan.
Sallandılar.
Vurun lan, vurun vurun. Sana şuna kanka be. Nereden verdim sana Bard'ı ya? Kanka herhangi birinin Bard'ı bunu siker ya.
Evet, uyanır uyanmaz Bard oynuyorum ben ya.
Hadi gidelim artık.
Her gün.
Abart. Abart amına koyayım. Uyanır uyanmaz ben söyle ya. Yarra yedi, yarra yemedim o şimdi. Şimdi.
Gel kanka gel. Koş.
Yapmaya çalışıyorum ama yok olmuyor.
Tüh, tüh.
Oğlum bir ulti at lan Alp.
Oğlum benimle uğraşmayın, mal mısınız? Kendi oyununuza bakın amına koyayım.
Heh. Heh. Bak. Of.
Ha.
Bu işte combo amına koyayım ya.
Denk gelince yapıyorum oğlum. Siz bana bakmıyorsunuz amına koyayım.
Siktir git. Ben demesem haberin yok ultimden ya.
<chuckles>
Hızlandım. Kamufle oldum. Ya. Dur kanka dur, önden gitme. Şu B C çeksin ya. Ultim geldi. Çekiyor. Amına koyayım ya. Yarrak, yarrak gibi. Ha. Evet, ananı aman lan. Kaçıyorum ben. Oğlum bana saldırıyor bu köpekler ya. Hoş.
Selamünaleyküm.
Vex'e vur, Vex'e Vex.
Aleykümselam. Hoş. Amına kodum. Hoş. Of kestim. Aa! Lan. Kanka stun atacağım, korkma. Lan öldüm. Neyse stun yedi o. Arkadaşına bakalım. Lan siktir git ya.
Abi.
<laughs>
Abi adam. <laughs>
Eşek ya.
Reisler bugün okul, okul tatil mi ya?
Reisler bugün izinli.
Benim bugün dersim yok.
Karizma bir şey söyleyeceğim.
Vay be. Peki bugün neden bak bak geliyor. Bugün neden basket oynamıyoruz? Evet. Oynamıyoruz abi. Tamam neden oynamıyoruz işte?
Hava mükemmel değil, sallama çocuğum.
Yumruğumu yiyen vurma Jinx diyor tabii ki.
İster gölde ister parkede.
Ya orospu çocuğu.
Sıçrattım.
Alp abi geçen açıkladı ya yalan söylüyorum dedi.
Nene abla. Alp nene.
Aynen Pece, sen yanlış yanı tutuşuyorsun oynamak için ama. Aha gidiyorum. Gidiyorum, olay yerindeyim.
Ben niye tek yiyorum amına koyayım hep ya? Lan orospu çocuğu.
Allah seni Zonya'nı ya. Ulan adam oyuncu çıktı ya.
Ben neye öldüm ya?
Aa.
Oynar mıyız peki bugün?
Basket mi? <clears throat> Sanmıyorum ya.
Hayda.
Bilmiyorum. Oynamak istiyor musunuz siz?
Alp abi.
Bana fark etmez ya, oynarız. Nerede oynayacağız?
Oley.
Parkede oynamıyorum abi. Göle möle inelim. Takılırız ya.
Göle mi ne? Hmm, olur. Ama göl dolu oluyor ya ondan dedim.
Parke marke.
Ben stun, stunlayamadım.
Zoe var ya benim madara etsin ya. Ulti atıyorum.
Ya atıyorsun da amına koyayım. Hay siktireceğim bizi illa ya. Aha vur lan şunu.
Oğlum bu tankıca vurmayın ya.
Ya kanka ölüyorum senin yüzünden. Aa.
Oğlum bunlarda çok stun var ya.
Al.
Oo bu ne ya? Thanks.
Kardeşim. Ben senin gibi boktan support değilim. Ya bir çek adam sabit ya. Adam vurduğu yerdeki adamı çekemiyor ya.
Ne yapıyor lan o deli?
Şunu Amına koydum. Hadi oğlum bitiriyoruz oyunu. Şunu al içine. Sen yedi o. Ölme. Helal. Of. Amına koyayım teamwork ya. Bitti.
Adamlar bizi mahvediyor.
Bitti.
Lan ölüyorum lan.
Zekalı gel.
Bu ne oğlum? Can veriyorum.
Can bas kendine, canın var. Nerede? At yarrağı dilsiz aldı yılı ya.
Neydi?
Tövbe. Lan bir çek bir şuradan kesip yine keselim.
Oğlum şu kuleye bir tane vuralım lan.
Alo. Zırhıya bayıldı. İkerler baba kaçıyor. Alp can al. Don var ya bak nasıl kaçıyorsun ya. Ulan Allah belanı ver. Vur lan şunu.
Ne?
Aa nereye gitti lan o mal?
Bak Salah'a stun attım.
Aa vur. Ananı sikim. Kaç kanka içimize geliyor. Stun attım ona. Bu beni peşleyecek kanka lan. Kanka beni dilleyecek o. Heh helal. Amına koyayım korktum. Korkma! <laughs> Ya amına koyayım. Hadi lan hadi kanka.
Vurun lan vurun, Allah sizi kahretsin vurun. Hayatım kar nefes almadım beş saniye.
Kanka.
Kara.
Kefaret al ya. A P çıkmış amına koyayım.
Ne? Ne olabilir ki?
Geldim.
Olay yerindeyim.
<laughs> Kanka o pardon. Ay sikecek bu bizi şimdi ya. Neyse abi gel kulede tutalım ya. Talon varmış lan bizde.
Uslu uslu oynayalım. Dermişim.
Ha. Ha yedi lan onu stun yedi.
Baba eziyet.
Oy. Şimdi sikmeye gidiyoruz adamları. Go go go. Ananı uçtum lan ben. Tamam. Kanka ulti mi attın?
Kemer takın.
Ben de attım lan ultiyi.
Abi bir tane patlangaca yakalandı.
Yürüyün amına.
Ha, ha, ha. Lan salak içimde lan.
Of kestim ipneyi.
Allah'ım.
Vur vur. Hadi bana gel lan can basayım. Aman nereye gittin amına koyayım.
Boş ver.
Ya kanka ya. Abi beni de siktirdin ya. Neyse ben stun atar kaçarım abi. Of Kiter. Kiter Senna. Of bir de görünmez kamufle. Oy. Senna main oldu galiba.
Bir dakika düşünüyorum. Tamam bitti gidelim.
Ee, Inhibitor geri geldi. Ne oluyor lan?
Ha can var. Şu canı alalım.
Peki yeteneğim
Hmm. Ya şu bir adam çeksin keseriz. Ben önce yakalanmak istemiyorum.
Ultim var. Ulti atıyorum.
Amına sokayım. Gel kanka hızlan hızlan. Ya, ya kaç kanka şimdi her şey şey. Ya sikti beni Zed ya. Ben gittim kanka kaç kaç. Hadi kaç gel. Gelin kaçalım ya. Aynen kaç çek. Tamam.
Bir kritim var mı? Şunları Q ile uzaktan vur ya füzeyle. O yakala bir şeyler yap. Z D M'de bir iki tane değdirsen yeter ama. Zaten hızlanacak.
Ultim ah be gelseydi keşke. Fecu'yu koru lan. Fecu'yu koru. Amına koyayım. Sikti beni adam ya. O kestim lan ben. Lan ölmeyeyim lan. Lan ölmeyeyim lan. Vallahi ölmedim. Ay can var mı? Açık bana can ver.
Ben öldüm oğlum.
Ah be. Bana bir can gelseydi keserdim.
Ha saat bilemiyorum.
Canları çok az ya. Aa canları var.
Aa kesti çıktı lan.
Hmm.
<laughs> Allah seni.
Aa ne oldu lan? O neydi amına?
Rüzgarın izzeti.
Geliyor.
Kiter.
Şişko geldi. Boş ver kanka. Sen
Yani vurma Jinx diyor tabii ki.
Hı hı.
yeteneğinle ölmemişsin sen ya.
Şu ipneye bir vurayım da bayılsın.
Ultim var.
Blitzcrank. Dur atma aman kanka. Yok kalsın.
Mi? Doğru cevap. Hayır.
Oğlum öyle bir imkan olmuyor ya.
Ne yaptı lan bu talon? O talon tuttu lan.
Ulan adama bir stun attım tekledi ha.
Go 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 go. Ya Ryan'lar. Tamam da bitti.
Oyna Tecoş kendine.
Siktirin gidin ya. Gel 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 gel. O tek yiyeceksin lan, dikkat et. Ben şimdi stunlayacağım onu. Ha tuttu lan. Hadi oğlum B C.
Helal lan.
Heh helal be.
Helal lan.
Oy ne güzel tuttu. Bir daha tutturacağım. Ben fena vuruyorum ha. Neyse güzel. Güzel. Kanka. Ben slow yedim ya. Ana.
O ne oğlum ya?
Gittiler beni. Ya amına koyayım kocaman skill'i kaçılmıyor ki. Hay Allah ya. Neyse kanın sonuç abi.
Hmm. Mamma mia.
Eksi sikeceğim ya.
Vex uçuyor. Zoe ile Vex birden yanına gelip tek atıyor ya. Sinir bozucu.
Kanka çok on beş saniye olma.
Minyonları kesse. Şimdi geldi.
Dur dur atma. Bak canları az kesip ilerleriz. bir iki geldim. Geldim go. Go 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 go.
Aa.
Güzel. Ama işte orada.
Abi arkada.
Şuna vurun lan, ben bunu vuruyorum.
Abi Zoe tekliyor beni. Tekledi.
Ha kes. Tamam geldim kanka. Stun yiyecek. Yedi o stun. O çok güzel lan.
Lan şunlara Q bu lan şeyle. Bozuk ha. Bozuk kapı ediyor. Aynen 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 aynen.
İçime atladı. Kes şunu da
Vex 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 Vex. Aynen. Oynadı bu oyunu.
çıkar kanka bozuk olan.
Neyse.
Bu skill güzelmiş ha. Bir tane tutturuyorsun, diğerleri yanına gidince hepsi birden stun yiyor. W'un böyle. Güzelmiş.
Ha, çok kastılar ya. on sekiz, on beş, on iki.
<clears throat> Zoe Salah geldi bana tek attı ya. Mal ya.
Talon teklerse ya.
Ne gerek var?
Talon teklese bari bizim ya.
Ya Talon neyse kesmişler.
Evet,
Kimi kesti? Xayah. Zoe kesti. Ben neyse.
Allah Allah.
Çek be sonunda be. Allah'ım yarabbim ya. Kanka.
Oğlum bu vek. Kaçın kaçın kaçın.
Hay ananı. Kanka kaçamıyorum ya. Aha vurdum ona. Şuna stun atacağım. Ah! Hayır. Cana gel. Al buraya gel lan. Cana. Güzel. Tamam bunu keseriz şimdi. Hadi siktir git aman koyayım.
Al bir tane kronometre al. Satar.
Tamam ki kazandık ya.
Ya buraya yeni bir silah lazım.
Tekler onu.
Oo, adamlar kule
Güzel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ha stun yedi o, stun yedi o. Yok. Ona da vuracağım. Vurdum vurdum.
Tamam öldü öldü öldü. Aynen.
Keseceğim onu da keseceğim keseceğim. Ben güçlü oldum ama.
Ne olabilir ki?
Ay inanmıyorum.
Stun yiyecek. Manam yok. Kuleye vuralım lan. Doğmadılar daha.
Kaçın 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 kaçın.
Allah! Kanka gel.
Kaçın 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 kaçın.
Gel kanka devam et.
Oo güzel. Ama hayvan gibi vuruyorum lan.
Bir tane asist. Şey asist aldım.
<clears throat> Bekleyelim de bari. Siz kaç saniye var da yirmi ya. yirmiye gelemezler. Lan al altı yüze bir tane kronometre al.
Hı, güzel.
Ya bu kadar basit.
Güzel de adamlar da sizi kesecek ya.
Allah.
Kaç kanka. Ulti multi her şeyini at, ölme. Lan canı niye gitmiyor? Burada can var ya.
Ya ben cana gidene kadar niye adam öleceğim zaten bir kere ben.
Ya Allah cezanı versin ya.
Oğlum bu ne ya? Tek atıyor oğlum adam.
Ben de yakalandım ya. on beş saniye.
O nasıl öne geldi ki o kadar ya? Kartopu mu attın? Ne yaptın?
Skill tutturuyor kanka, o skill'i var. Yeme yeme yeme. Ya iki, iki tek yiyecek ha. Lan oğlum düz dursana.
Mal Teco.
dört saniye. Geldim.
Oğlum bunun ultisi yok.
Geldim geldim. Keseriz tamam.
Uzun süre ya. Hayır.
Tam genç bir olsun. Ha. Tamam. Tamam. Oğlum. Oğlum.
Can verdim. Tek yiyecek ya.
Tamam. dört saniye tam genç keseriz.
Umursamaya çalışıyorum ama yok, olmuyor. Aydın ama.
Yes.